Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. İnternetten nasıl otobüs modu indirebilirsiniz? Bu videoda bunu göstereceğim. Özellikle aramıza yeni katılanlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle nasıl bir otobüs indirmek istiyorsunuz? Diyelim ki on beşlik bir Travego indirmek istiyorsunuz. Google'ı açıyorsunuz abi. Hangi sürümdeyseniz, biz şu anda mesela E T S iki bir elli dört sürümündeyiz değil mi? E T S iki yazıyorsunuz. İşte Travego on beş S H D bir nokta elli dört sürümünü arattırmak istiyorum. Burada bakın bir sürü link çıktı arkadaşlar. Bu linklerden dilediğinize tıklayabilirsiniz. Ben Oyuncuyuz Biz Mods'un şu Travego otobüsü benim hoşuma gidiyor. Bu linke tıklıyorum örneğin. Hemen beni sayfasına ulaştırdı. Ben hangi sürümdeysem az önce de bahsettim, bir elli dört olduğu için bir elli dört sürümünü indirmem gerekiyor. E T S ikide şayet daha eski bir sürümdeyseniz burada bakın kırk sekiz, kırk dokuz, elli sürümlerinde indirebilirsiniz. Hemen burada link var. Buna tıklıyorsunuz. Burada bakın otobüs linki. Buna tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Burada skin pack'i de varmış. Yani kaplaması. Dilerseniz bunu da indirebilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. İkisini de indirdikten sonra indirilenler klasörüne böyle iki tane dosya elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi şu otobüs linki arkadaşlar. Şu paketi dosyanın içindeki de az önce bahsettiğim kaplama linki, yani skin pack linki. Bu paketi dosyayı açabilmeniz için bilgisayarınıza WinZip ya da WinRAR gibi bir uygulama olması gerekiyor. Bunu üzerine tıklıyorsunuz ve masa üstüne alıyorsunuz. Dilerseniz direkt sağ tuş yapıp buraya ayıkla da diyebilirsiniz. Masa üstüne aldıktan sonra iki tane S C S uzantılı dosyamız oldu. Bunları kopyalıyorsunuz abi. Bilgisayara tıklayın. Belgeler, Euro Truck Simulator iki. Bu işlemi ilk defa yapıyorsanız kendiniz bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Bunun için de mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında ise mod klasörünüzü açıp bu iki adet dosyayı bu alana yapıştırıyorsunuz. Ben öncesinde zaten dosyalarımı attığım için tekrar etmeyeceğim. Burada bakın. Dosyalarınızı klasöre attıktan sonra artık bunlarla da bir işimiz kalmadı. Açalım şimdi E T S ikiyi. Oyun içerisinde de yapmamız gereken işlemler var. Nerede bu E T S? Gözüm de görmüyor. Heh. Açalım. Oyunumuz bir başlasın bakalım. Ve oyunumuz açıldı. Oyun açıldıktan sonra modlar kısmına tıklıyorsunuz.
Modlarımız burada bakın arkadaşlar. Daha öncesinde ben bunları aktif etmişim zaten. Mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Otobüs modu üstte kalsın. Skin Pack modu da altta kalabilir. Bakın mouse'un sol tuşuyla bunları tıkladıkça bunlar yeşil yanar. Kırmızı yansaydı uyumsuz olduğu anlamına gelirdi ve modu kullanamazdınız. Bunları sağ tarafa attıktan sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz. Sonra gelin Escape'de geri. Kariyere devam et diyelim. Oyun menümüz bir açılsın. Şu anda siz dosyalarınızı klasöre attınız. Oyun içerisinde de modları aktif ettiniz. Buna rağmen otobüsü direkt kullanamazsınız. Bu ekrandaki benimki şu anda aktif, o ayrı. Kafanız karışmasın ama otobüsünüzü sürmek için öncelikle oyun parasıyla satın almanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacaksınız? Hizmetler, çekici galerileri. Burada bakın mod bayine erişim var. Bu mod bayine erişim menüsü sadece araçlarda çıkar. Yani araba modu kullanacaksanız, otobüs modu, kamyon modu aktif edecekseniz mod bayine erişim menüsü sadece araçlar için geçerli. Örneğin aksesuar modu yükleyeceksiniz ya da ne bileyim grafik modu yükleyeceksiniz. Bu tür modlarda ya da dorse modu yükleyeceksiniz. Bu tür modlarda mod bayine erişim menüsünü bulamazsınız. Özellikle grafik ve aksesuar modlarını servise gidip serviste aktif etmeniz gerekiyor. Grafik ve aksesuar modları mod bayine erişim menüsünde bulunmaz, aktif edemezsiniz. Bazıları bu konuda takılabiliyor. Aklıma gelmişken ifade edeyim. Abi mod bayine erişin tıklıyorsunuz. Otobüsünüzü oyun parasıyla satın alıyorsunuz. Dilerseniz satın almadan önce özelleştir diyerek serviste aracınıza boya atabilir, kaplama atabilir, çeşitli eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz. Ben bir önceki menüye tekrar geleyim veyahut da aracınızı direkt seçerek satın al diyebilirsiniz ve müsait bir garajınıza şu alanlardan biri mutlaka boş olması gerekiyor. Bakın burada mesela dört tane çekicim varmış. Şunu seçebilirim. Aracınızın olmadığı boş bir alanı seçip tamam diyorsunuz ve otobüsünüzü garaja göndermiş oluyorsunuz. Yine sürmeye hazır değil. Sürmeye hazır olması için ne yapmanız lazım? Aracınızı çekici yöneticisine gelip satın almış olduğunuz aracınızı buradan seçip sür demeniz lazım. Benimki şu anda aktif olduğu için bu sür kısmı pasif gözüküyor ama sizde aktif gözükecek. Sür dediğiniz zaman artık otobüsünüzü sürmeye başlayabilirsiniz. Şimdi Escape'de tekrar geri geldik. Oyunu işlemi giriş yapalım ve şu aktif ettiğimiz otobüsümüze bir bakalım.
Ve aracımız karşımıza çıktı. Arkadaşlar sade bir şekilde otobüsünüzü satın aldıysanız, çünkü mod böyle gördüğünüz beyaz şekliyle karşımıza çıkıyor. Direkt F yedi yapıp dilerseniz servise gidebilirsiniz. Enter'e bastığınız zaman servise götür dediğiniz zaman aracınızı servise götürebilir. Az önce de bahsettim. Dilediğiniz gibi ekleme, çıkarma yapabilirsiniz. Şimdi biraz kaplama bir şeyler atalım. Sonra biraz da Travego'nun keyfini sürelim. Videomuzu yavaş yavaş devam ederiz. Enter'layalım tekrar. Çekici yapılandırıcısı deyin. Şuradan en baştan şöyle hızlı hızlı başlayalım. Aracımız dört yüz yirmi sekiz beygirmiş. altı vites retarderli olsun tavsiye ederim. Hemen şu kaplama kısmına gelelim. Mesela Alanyalılar bak çok güzel. Hem Türk bayrağı var. Alanyalılar kaplaması oldukça hoşuma gitti. Tabi envai çeşit burada kaplama seçeneği var. Siz dilediğinizi seçebilirsiniz canlar. Şimdi en önemli dış aksesuarlar. Şöyle klima mı ekliyor, anten mi ekliyor? Şu daha iyi sanırım. Şöyle eklemelerimizi hızlı hızlı yapalım. Şurada ne varmış la? Ne bu? Ha, tamam. Tabi otobüslerde en önemli şey yolcular. Şöyle yolcuları içerideyken ekleriz. Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin kurucusu, atamız. Onun da imzasını ekledik. Tamam. Şimdi içeri geçelim. Hmm, yolcularımız zaten ekliymiş. Şayet ekli olmasaydı burada yolcu var bakın. Bakın yolcuları kaldırdım şu anda. Buna tıkladığınız zaman, buna da tıkladığınız zaman yolcularınızı eklemiş oluyorsunuz. Yolcularımızı da ekledik. Sipariş onayla diyelim ve şöyle tekrar otobüsümüze gelelim. Çalıştır. Kapılarımızı da açalım. Heh. Tamam. dört L yedi la. Canavar. Işıklar. Efso. Işıklarımız da yanıyor. Yolcularımız da içeride. Şu anda neredeyiz biz? Escape'de geri geldim. Ha, Mannheim. Tamam. Nereye gidelim? Otobüste biraz gezelim ya. Şöyle abi daha önce gitmediğimiz. Ha, şuraya gidelim hadi. yetmiş sekiz kilometre. Hem yolda da biraz konuşmuş oluruz. Hazır mıyız gençler? Bu mu sıkıntı? Adnan abi geldi mi Adnan abi? Ha? Tamam, Adnan abi geldiyse şu beyaz gömlekli herkes gelmiştir abi. Şimdi kapılarımızı kapatalım. Kapat abi, kapat. Ha.
Şöyle basılı tutmanız gerekiyor. Bazıları yorumlar kısmından sorabiliyor bu kapıları nasıl açabiliriz diye. Bunun için cam açma kapatma tuşlarını kullanabilirsiniz. Peki bu cam kapatma açma tuşlarını nereden bulabilirsiniz? Onu da göstereyim ben size aklıma gelmişken. Sistem seçenekler. Buradan tuşlara tıklıyorsunuz. Burada bakın iç mekan diyor. Sağ camı açma, sol camı açma. Sağ camı kapatma, sol camı kapatma. Ben de bu şekilde ayarlı. Siz de kendi zevkinize göre bir tuş atayabilirsiniz. Aklıma gelmişken bunu da ifade edeyim. Şimdi sür diyelim. Şöyle bir otobüsümüzde bir gezelim. Tamam mı? Hazır mıyız? Heh. Navigasyonu da açalım. Şu camı da açalım. Heh. Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin çok severek kullandığım otobüs modlarından bir tanesi bu. Dörtleri kapatalım abi. Heh.
Sağa dönün.
Döneceğiz bacım, döneceğiz. Acemiyiz. Sıkıştırma bizi.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Modu kurmak gayet basit. Yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ancak özellikle acemi olanlar videoyu atlamadan izlemeli.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Videoyu izlemeden bana videoda zaten cevabını verdiğim bir soru için soru sormayın arkadaşlar. Hemen anlıyorum. Haberiniz ola. Ne oluyor? Cevap vermiyorum. Tabii Mercedes otobüs deyince aklına ne geliyor abi? Efsane. Retarderi geliyor. Şu retarderi de açalım. Duyuyor musunuz? Efsane ya. Şarkı gibi dinle.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Ay kırmızı ışık. Eyvah, ceza yedik. Ceza kesmedi galiba. Şu silecekleri de açalım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Mercedes candır. Alırsın Mercedes, olursun prenses.
Sağa dönün.
Sinoplu abinizin meşhur sözü. Ama çevirdi bizi be. Bu Travego'nun on altılığı da mevcut, on yediliği de mevcut. Onların da bir elli dört sürümü çıktığında video aracılığıyla sistem aynı sistem. Bu videoda anlattığım gibi onları da aktif edebilirsiniz. Ama tanıtım amaçlı Travego on altı ve on yedi mega sürümlerini de sizlerle en kısa zamanda paylaşacağım. Evet, işaretlediğimiz konuma geldik. Buradaki amaç zaten modu yükleme idi. Şöyle sağa çekelim. Evet, mazot almayacağız dayı. Bak, bakkal da varmış. Şöyle güzelce çekelim otobüsümüzü. Heh.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Yolcularımız bir çay kahve bir şey içsin. Hadi bakalım. on beş dakika çay molası. Otobüs modu yükleme ile alakalı söyleyeceklerim bunlar canlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve, ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu tür videoların daha sık gelmesi için en azından ücretsiz olan bir like'ı kanalımızdan esirgemeyin diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.